Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Camdaki Kızı okuyacağız hep birlikte. Daha önce Madalyonun İçi kitabını okumuştuk. O bitmişti. Şu an buna başlayacağız. Yine hastayım. Çok ilginç değil mi? Yine hastayım. O yüzden sesim için kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz. Kliniğe girdiğimde hafif bir müzik sesi geliyor kulağıma. Çok eskilerden, bizim gençlik zamanlarımızdan kalma ama insanların hala çok severek dinlediği bir müzik bu. You mean everything to me. Hüzünle karışık bir heyecan kaplıyor içimi. Kendimi tıpkı o zamanlardaki gibi hissediyorum. Saygı duyar mısın? Kitap okuyorum. Susar mısın? Geliyorum hemen. Kendimi tıpkı o zamanlardaki gibi hissediyorum. Yani genç, diri ve enerji dolu. Sonra asansörün aynasında şöyle bir kendime bakıyorum. Genç değilim ama hala yüksek bir enerjim var. İşte bu enerjiyi bana bu klinik ve biraz sonra odama girip çıkmaya başlayacak olan hastalarım veriyor. Bana genelde çoğu hüzünlü hikayeler anlatsalar da benim odamdan çıkarken onların gözlerinde gördüğüm pırıltı, yorgunluk falan bırakmıyor bende. Masalarında oturan ve beni görünce gülümseyerek hafifçe ayağa kalkan sekreterlere ben de gülümseyerek odama geçiyorum. Bakalım bugün odama kimler girip kimler çıkacak, kimlerin kaderlerinin onlara ne tür cilveler yaptığını görecek, kimlerin dertlerini, acılarını paylaşacağım. Masama oturunca yeni bir dosya açmak üzere sol yanımdaki dolaba doğru uzanırken Tuna fırtına gibi giriyor içeri. Sürekli okurlarım bilir. Tuna benim ofisteki yardımcım. Elim, kolum, neredeyse her şeyimdir. Elinde soğuğundan camı terlemiş kocaman bir bardak su var. Bu kadar kiloyla insan nasıl bu kadar çevik olabiliyor acaba? Ben hiçbir zaman böyle çevik, bu kadar hareketli olamadım. Kolejde beden eğitimi derslerinde öğretmenimiz bize sırayla uzun, üzeri deri kaplı bir masanın üzerinde takla attırırdı. Ne kadar zor gelirdi böyle şeyler bana. Tuna'ya şimdi şu halının üzerinde takla at desem saniyede atar. Hem de bu yaşta ve bu kiloyla. Kafamı kaldırsam Tuna hemen başlayacak konuşmaya ama kaldırmıyorum. Elinden bardağı alıp yaz kış hep buz gibi içtiğim suyu bir dikişte bitiriyorum. Bardağı masama koyarken Tuna karşımda heyecanla bekliyor. Yerinde duramıyor. Bana anlatacağı heyecanlı bir şeyler var demek ki. Kafamı kaldırmadan soruyorum. Tuna, şu halının üzerinde bir takla atsana. Çok kısa bir sessizlikten sonra ikimiz birden gülmeye başlıyoruz. Sizin canınız sıkıldı galiba. Benimle uğraşmaya başladığınıza göre.
İstersen bunu hemen yaparsın değil mi? Yaparım tabii, ne var bunda? Tamam. Şimdi söyle bakalım söyleyeceklerini. Şimdi içeri girecek olan hanımın adı Nalan. Ayol çok değişik bir kadın. Gençliğimizin sinema artistlerine benziyor. En çok da Filiz Akın'a. Ama çok garip giyinmiş. Yeni moda böyle de bizim mi haberimiz yok? Yerlere kadar inen siyah, dantelli bir etek. Üzerinde de kat kat yine siyah bir şeyler var. Bir elinde koca bir yelpaze, öbür elinde çanta. Saçları bile eski model. Tahtından inmiş de biri onu buraya zorla getirmiş gibi. Arkasında nedimeleri eksik. Neler söylüyorsun sen Tuna? Masal filan mı yazacaksın? Nereden uydurdun bunları? Ne uydurması? Şimdi görünce siz de anlayacaksınız. Tuhaf işte. Neye kızdıysa yanındaki adam elindeki yelpazeyle az kalsın dövecekti. Kadıncağız sinir krizi geçiriyor. Sonunda ben girdim araya. Görseniz öyle bir kadından bu tür hareketleri hiç beklemezsiniz. Diğer hastalar da şaştı kaldı bu duruma. Televizyonda dizi seyreder gibi bakıyorlardı. Tabii ben onlar kadar rahat seyredemedim. Araya girmesem koca adamla başa çıkacaktı. Pes doğrusu. Bu bilgileri Tuna'dan ben isterim. İçeri girmeden önce hastalarımız önce onun göz muayenesinden geçer. Hastalara şöyle bir bakar, onlarla konuşur. Sonra da fark ettiği önemli bir şey varsa mutlaka bana söyler. Çünkü benim hastalarım bu odada kendilerini hayatın içinde hissetmezler. Benimle birlikte başka diyarlarda gezinirler. Tuna ise onların hayatının içindeki hallerini görür. Bu bilgiler genelde çok işime yarar ama bugün biraz abarttı galiba. Yanındaki adam hem genç hem de yakışıklı. O da İbrahim Tatlıses'e benziyor. Maço filan ama hoş adam. İnsan onları birbirine hiç yakıştıramıyor. Ben yönetmen olsam o kadının yanına böyle bir adam koymazdım. Birinden birini değiştirmek gerek. Birinden birini değiştirmek gerek. Tuna, sen dün gece eski filmlerden birini seyretmiş olmayasın. Filiz Akınlar, İbrahim Tatlısesler filan. Son olarak da yönetmen oldun. Yok Gülseren Hanım, şimdi görünce siz de bana hak vereceksiniz. Adam tıpkı İbrahim Tatlıses gibi kırmızı bir mont giymiş üstüne. Hani bir seferinde beraber Kıbrıs'a gitmiştik. Biz otururken İbo gelmişti yanımıza. Hani kırmızı bir mont vardı üzerinde. İşte tam da böyle. Uzun boylu, kara kaşlı, kara gözlü, iri yarı bir adam. Bir tek bıyığı eksik. Onun yerine de kirli sakalı var. Kadın o koca adamla nasıl başa çıktı anlayamadım. Oysa kendi ufak tefek biri ama durmadan ağlıyor. Hiçbirimiz onu sakinleştiremedik. Ben yönetmen olsam o kadını kraliçe rolünde oynatırdım. Zaten kılığı kıyafeti de uygun.
Tuna yeter. Ama asıl söyleyeceğimi daha söylemedim. Adam kadını buraya zorla getirmiş. Zaten sizinle önce kendisi görüşmek istiyor. Kadına bol bol ilaç vermenizi isteyecekmiş. Başka türlü zapt edemiyorum diyor. Şimdi içeri nasıl alacağız bilmem ki. Bol bol ilaç verecekmişim. Sen şu adamı al bakalım içeri. Tamam, ben de bu arada kadıncağızı sakinleştiririm. Tuna yine fırtına gibi çıkıyor dışarı. Bıraksam sabaha kadar konuşacak. Biraz sonra kapı kuvvetlice bir iki kez vurulduktan sonra uzun boylu, esmer, kirli sakallı, üzerine kırmızı bir mont giymiş genç bir erkek giriyor içeri. Tam da Tuna'nın anlattığı gibi. Gerçekten de benziyor İbrahim Tatlıses'e. Elini biraz kaba ve geniş bir hareketle uzatıp bana kendini tanıtıyor. Ve hemen karşımdaki koltuğa bacaklarını iki yana açarak oturuyor. Cep telefonu ve araba anahtarını önündeki sehpaya gürültülü bir biçimde koyduktan sonra başını bana doğru çeviriyor. Koyu kahverengi gözlerinde hem sert hem de düzmece bir gülümseme var. Bulunduğu yeri yalnızca kendi hacmiyle kaplamaya çalışan, kendini gereğinden fazla önemseyen, insana pek de güven vermeyen bir havası var. Dimdik ve gururla bakıyor bana. İşini bir an önce bitirip gitmek istiyor galiba. Benim bakışlarımsa hiç de onunkiler gibi değil. Kolunu hafifçe masama dayayarak konuşmaya başlıyor. Doktor hanım, Nalan'ı buraya çok zor getirdim. Gitmem Allah gitmem diye tutturdu ama böyle devam edemeyiz. Kaç gündür canımdan bezdirdi beni. Sekreteriniz de gördü ya, durup durup kedi gibi üstüme atlıyor. Bıraksam beni öldürecek. Ben böyle şeylere izin vermem ama acıyorum haline. İşin kötüsü bir gün benim de ters tarafıma gelir diye korkuyorum. Bir vursam neye uğradığını şaşırır da bir de ölür kalır. Sonra da suçlu ben olurum. Hani derler ya, ölen mi öldüren mi diye. Ağzının kıyısında sevimsiz bir çizgi oluşuyor. Ama benim bakışlarım onun daha fazla bir şey söylemesine mani oluyor. Kadını nasıl da aşağılıyor. Sorun ne acaba? Nedir sorun? Size neden bu kadar çok kızdı? Hiç canım işte. Beni tapulu malı sanıyor. Biz Nalan'la 7 yıldır birlikte yaşıyoruz. Baştan ben buna deli gibi aşıktım. Gözüm ondan başkasını görmüyordu. Zaten onu elde etmek o zamanlar benim için çok uzak bir hayaldi. Çok uğraştım ama yine de pek ümidim yoktu. Nalan pek normal biri sayılmaz. Biraz garip bir kadındır. Biz onunla aynı şirkette çalışıyorduk. Kedinin ciğere baktığı gibi uzaktan bakar dururdum ona. Sadece ben mi? Şirketteki erkeklerin çoğunun aklı Nalan'daydı. Neyse uzatmayalım. Bizim patronun başına taş mı düştü nedir? Sen bu kızın şoförlüğünü yap. Her işinde ona yardım et dedi. Severdi beni patron. Bunu söylerken gururlu bir ifade yayılıyor yüzüne. Patron onu sevmesi demek ki onu çok gururlandırmış. Hani derler ya, kul istemiş bir göz, Allah vermiş iki göz. Ben sevinçten uçuyorum. İşte o zaman bildim zaten. Ben bu kadını ne yapar ne eder kendimi sevdiririm.
O zamandan göz koydunuz yani. Yok canım, çok önce gözüme kestirmiştim de yanına yaklaşmak ne mümkün. Derken ateşle barut yan yana gelirse ne olur? Gerçi tahminimden uzun sürdü ama sonunda kuş kafese girdi. O kadar planlı yani. Yok canım, siz anlamazsınız bu işlerden. Hangi işlerden? Aşktan yani. Aşkı ben de anlamazsam kim anlar acaba? Demek aşktan anlayan bir tek o var ve aşkından deli olduğu kadını bugün buraya terk etmek için getirmiş. Neden öyle düşündünüz? Ha? Aşktan anlamazsınız dediniz ya. Ha o mu? Damdan düşmeyen damdan düşenin halinden anlamaz derler. Siz hiç damdan düşmüşe benzemiyorsunuz. Hele bizim gibileri hiç anlamazsınız. Bizim gibiler ha? Sen ben ayrı gruplardan mıyız? Ne kadar yanılıyor. Ben o biz dediği şeyin ta kendisiyim aslında ama sanki ne ben onu anlamak istiyorum ne de o beni. İşte bunda haklı. Sen gel önce hiç tanımadığın bir kadını aşağıla, yerin dibine batır. Sonra da bana ona olan aşkını anlat. Ben seni şimdilik hiç anlamak istemiyorum arkadaş. Ne söyleyeceksen söyle, bir an önce çık bu odadan. Benim kafamı da daha fazla karıştırma. Düşündüklerim az da olsa yüzüme yansımış olmalı ki bana bakarken hafif bir endişe bulutu yüzünü yalayıp geçiyor. Siz yine de şimdilik anladığımı farz edin öyleyse. Dinliyorum sizi diyorum. Şimdi böyle atıp tutsam da o zamanlar ben buna nasıl aşıktım. Onun uğruna nasıl deli divane oluyordum bir bilseniz. Biri bana deseydi ki ulan sen bu karıyı kendi eline bırakıp gideceksin diye. Vallahi billahi inanmazdım. Mecnun oldum da kendime çıkacak daha bulamadım. Aman ne diller döktüm. Sadece değil mi? Çok da gözyaşı döktüm uğrunda. Nalan bile bilmez bunları. Kadın ne de olsa aşağı tarafını göstermeyeceksin. Güzel. Anlamasam da yeni bir şeyler söylüyor bu adam. Demek öyle. Kadına aşağı tarafını göstermeyeceksin. Hem de bunu bir erkek söylüyor. Oysa ben bu sözleri daha çok kadınlardan duymuştum. İşte en sonunda Nalan'ı kafaya aldım. O da bana aşık oldu. Siz beni o zamanlar görseydiniz yolda yürüyüşüm bile değişmişti. Vay be dedim kendi kendime. Ulan sen neymişsin de haberin yokmuş. Kraliçeye diz çöktürdün. Kolay işler değil bunlar doktor hanım. Hele bizim gibiler için büyük iş bunlar, büyük iş. Yine bizim gibiler diyor. Kendini benden ayırıyor. O ve ben başka dünyaların insanlarıyız. Buraya özel olarak beni kızdırmaya gelseydi beni bundan daha fazla kızdıracak bir şey söyleyemezdi. Ben hep her dünyanın insanı oldum ya da öyle olmak için çok gayret ettim. Hele ki bu insan bizim topraklarımızdansa. O benim için çok değerlidir zaten. O bendendir. Ama bu adam beni kendinden saymıyor. Ama hiçbir şey durduğu yerde durmuyor. Aşk bile. İşte şimdi buraya bu kadından beni bir an önce kurtarasınız diye geldim. Niye? Çünkü bu sefer de başka birine aşık oldum.
Ay ne kadar gıcık. Neyse çok pardon, devam ediyorum. Gözlerinde çılgın bir pırıltı beliriyor. Bir yandan da nasıl gamsız, tasasız bir adam. Ben karşımdaki insanları anlamak, kendimi onların yerine koyarak dinlemek isterim ama bu adamda bunu yapamıyorum. Karşımda oturanın gerçek bir insan olduğunu bile hissedemiyorum. Neyse, o benim hastam değil zaten. Bu işe fazla takılmamalıyım. Onu anlamasam da olur. Tam 7 yıl sürdü bu beraberlik. 7 yılın sonunda yavaş yavaş bendeki heyecan azaldı. Kanıksadım galiba kadını. Derken geçenlerde bir barda Karadeniz'de bir kadın çıktı karşıma. Ama ne kadın, aklım başımdan gitti. Fena tutuldum kadına. Nalan Hanım'la beraberken bu tür kaçamaklarınız hep olur muydu? Pek olmazdı, pek olmazdı diyor. Nalan o zamanlar benim kraliçem, prensesimdi. Hem aşık hem de hayrandım ona. Ne günlerdi ya. O günleri düşünürken hüzünlü bir mutluluk yapışıp kalıyor yüzüne. Bu adam, bu haliyle Nalan denen bu kadından nasıl ayrılacak? Aşk bitti diyor ama ben hiç öyle hissetmiyorum. Ben aşk adamıyım doktor hanım, aşk. Aşıksam gözüm dünyayı görmez. Laz kızını görünce kadın kalbimin ortasına bıçak gibi saplandı. Çıkar çıkarabilirsen. Belli ki beni havalara uçuracak. Bazen de çok süründürecek. Bu sefer de ona tutuldum. Nasıl da kıskanç. Bir yere kımıldayamıyorum. Baktım olmayacak. En iyisi Nalan'dan bir an önce ayrılmak dedim. Dürüst oldum ona. Dedim ki ben başkasına aşık oldum. Bu iş burada bitsin. Sen misin dürüst olan? Evi başıma yıktı. Telefonlarım derseniz hiç susmuyor. Bana bunu nasıl yaparsın diye yeri göğü inletiyor. Yahu hayatın bile bir sonu var. Bir gün hepimiz tahtalı köyü boylayacağız. Aşkın sonu olmaz mı? Ama anlatamadım ki. Kaç kere intihar etmeye kalktı. Güya bunlarla beni kandıracak. Dürüst olmak ne zaman utanmazlıkla, ihanetle, acımasızlıkla, küstahlıkla aynı şey olmuş ki? Nasıl bir adam bu? Onun için her şey ne kadar basit. Evdeki hanımın sesi soluğu çıkmazken sana ne oluyor be kadın? Sen kendini ne sanıyorsun? Yok artık. Üstelik evli ha? Bir de üstelik evli misiniz? Allah bağışlarsa 3 tane kızım var. Bizim Türkan hanım hanım oturur evinde ama bu Laz kızının niyeti kötü. Beni bizim hanımdan bile kıskanıyor. Bir de Nalan'ı bilse kim bilir ne işler açar başıma. Evde hanım, bir tarafta ondan ayrılmamak uğruna intihara kalkışan sevgili. Son olarak da yepyeni bir sevgili daha. Oh, keyifler gıcır adamda. Bütün bunları ne kadar da doğal anlatıyor. Karısı evden burnunu çıkarsa vurmaya kalkar ama kendine her şey serbest. Hay Allah, ben kızıyorum bu adama. Aslında bu adada bana anlatılan her şeyi son derece tarafsız bir şekilde dinlerim.
Hiçbir şey için hiç kimseyi kafamdan bile olsa yargılamam. Sadece neden diye sorarım. Neden böyle yapıyor? Bu adamdan hoşlanmadım. Deve misali. Her yanı eğri bunun. Bir an önce onunla işimi bitirmeliyim. Pardon, adınız neydi? Hayri. Hayri Bey, anlaşılan kadınlarla başınız dertte ama yine de siz bu dertleri seviyorsunuz. Seviyorum da şu Nalan'dan beni bir an önce kurtarın doktor hanım. Yetti canıma. Artık ilaç mı veriyorsunuz, uyuşturucu mu bilmem. Düşsün yakamdan. İntihar falan edip de benim başımı belaya sokmasın. Tamam Hayri Bey, siz Nalan Hanım merak etmeyin. Ben onu sakinleştirmenin bir yolunu bulurum. İnanmayan gözlerle bakıyor bana. Bu sefer ben de ona bakıyorum. Bu odaya gireli belki de ilk kez dikkatle bakıyorum ona. Sahte bir şeyler var onda. Beni rahatsız eden de bu sahtelik zaten. İnşallah bulursunuz ama ne de olsa siz de kadınsınız. Beni değil onu anlayacaksınız. Onu buraya anlamam için siz getirmediniz mi? Keşke bir gün Laz kızını da getirebilsem. Neden getirecek misiniz? Şimdi Nalan'ı görünce içinizden bana lanet okuyacaksınız. Ama Laz kızını görünce belki fikriniz değişir. Bu ötekilere benzemiyor. Bu Nalan'ın tam zıttı. Nalan beyazsa Laz kızı siyah. Açıyoruz rakıları. Sabaha kadar bir muhabbet, bir muhabbet. Çok Gülhan Bey bir kadın. Hele bir de garsona seslenişi var ki işte bunlara deli oluyorum. Nalan beni kötü alıştırmış. Ne diyor garsonlara? Alo diye bağırıyor. Garsonların bile ondan ödü kopuyor. Alo, aman Allah'ım. Bu adam hala neden bu odada? Demek alo diyor. Aslında henüz Nalan Hanım'la tanışmadık ama sanırım bu Laz kızı size daha uygun. Bir anda kıpkırmızı oluyor yüzü. Gözlerinden ateş çıkarken ağzımdan çıkan bu sözlere ben bile inanamıyorum. Bir kavga etmediğim kaldı adamla. Hay Allah. Siz çıkabilirsiniz Hayri Bey. Bana Nalan Hanım'ı gönderin. Bir şey söyleyip söylememekle bir an tereddüt ederken gözlerindeki öfkeyi görmemek için kör olmak lazım. Küçümsenen erkeğin kadına duyduğu nefret bu. Sonra hızla ayağa kalkıp sehpaya saçtığı ıvır zıvırı hızla topluyor. Öfkeli bir sesle Nalan'a bol ilaç verin, bol diye talimat vermeyi de ihmal etmiyor. Oh, çok şükür daha kötü şeyler olmadan çıktı odadan. Ancak kafamda dönüp duran düşüncelere bir türlü engel olamıyorum. O düşüncelerden biri var ki en ön sırada kırmızı ışık gibi yanıp sönüp duruyor. Şöyle diyor bana. Ey Hayri Beyefendi, bunları sen değil de o kadınlardan biri yapsaydı ne olurdu acaba? Hemen masamdan duran sürahiden bir bardak su içip kendimi toplamaya çalışıyorum. Bakalım Nalan nasıl bir kadın? Yıllarca bu adama nasıl katlanmış acaba?